Ayrıca bu gece e, Kadıköy'deyiz. Konumu değiştirmek istiyorum. Konuyu da biraz izin verirsen ve İstanbul'un kaymak tabakası şu anda burada ya. Şuraya bak ya. Şuraya bak. Ben sana bir şey söyleyeyim Uğur. Bak. Burada valla Türkiye'de kıyamet kopsa bunların kılı kıpırdamaz yani. Söyle. Görüyorsun hali yani. Birçoğunun da bunların sarayları da vardır bak, onu da söyleyeyim. Öyle. Çünkü şey bu A K P Genel Başkanı Tayyip Erdoğan çıktı. Bir gün Beşiktaş falan da saydı da Kadıköy'de oturanlar için. Sen Kadıköy'de oturuyorsun, ben de öyle. Ben de yani seni, beni, bizi. Dedi ki Türkiye'de kıyamet kopsa ha bunların kılı kıpırdamaz. Şimdi herkesi azarlıyor, herkese parmak sallıyor, herkese haddini bil diyor. Kardeşim böyle bir şey. Bak Recep Tayyip Erdoğan, sen benim, bizim vatanseverliğimizi sınayamazsın, haddini bil. Bu kadar.
Şimdi efendim, e, Cumhurbaşkanı e, Sayın Erdoğan bir süre önce yaptığı bir konuşmada Kadıköy, Çankaya, Şişli, Beşiktaş gibi ilçelerdeki C H P seçmenini kastederek Türkiye yansa da, şaha kalksa da bunların umurlarında değildir açıklamasını yaptı. Buralardaki seçmen profili Türkiye pastasının kaymağını yiyen kesimden oluşuyor şeklinde de ilavede bulundu. Şimdi madem Kadıköy'deyiz ve madem ki toplumda çok büyük bir kutuplaşma var. Şimdi bazıları Müjdat'ın sözlerini biliyorum, adım gibi biliyorum, cımbızlayacaklar.
Cımbızlanacak bir şey yok ki. Bunda cımbızla o ne dediyse, ne dediyse onu söyledim ben.
Yine de cımbızlayacaklar.
Yani cımbızlasalar ne olur Allah aşkına Uğur ya. Zaten her gün kapıya bir tane celp geliyor. Ne oluyor ya? Ne olacak ya? Bunlardan mı korkuyorsun? Allah aşkına. Uğur, bak Metin'in konuşmalarının bir bölümü, burada senin dediğin eko var ve ben e, şuraya bir ses monitör, ses monitörü koydursan öyle iyi olacak ki ben birçok şeyi tam süzemedim, anlatabiliyor muyum?
Yok, şu anda yok. Şu anda yok. Yok yok, şu anda e, en ufak eko sorunu yok.
Ama sen de bir ara böyle yaptın, fark ettim ben. Ben de alamadım.
Başlangıçta, başlangıçta bir ara vardı ama şu anda yok.
Evet.
Mesela senin e, yayın öncesi konuşmaların biraz zor anlaşılıyordu ama şu anda çok net değil mi sevgili konuklar?
Biraz da tabii yaşlanınca ağız yapısı falan hafif çöküyor. Ondan da olabilir.
Ben daha konuşmadım, Metin konuştu. Ben ağzımı açmadım daha. Ben daha ağzımı açmadım daha. Merak etme. Ben gelmeden evvel avukat Celal'le her şeyi konuştum. Vallahi ciddi söylüyorum.
Bu abilerimin yaş şakaları.
Yani bak bu bile otosansür. Buraya gelmeden önce avukatım Celal Ülgen'le her şeyi konuştum diyor.
Doğru. Oyun yazıyorum. Telefonu açıp soruyorum. Onun da söylediği zavallı diyor. Hayır, bunun kanunen hiçbir suçu yoktur. Ama
Bence, bence, bence,
cevap bu. Cevap bu.
bence sen telefon açacak e, olursan e, ya ona para dayanmaz. Al daktiloyu Celal Bey'in büroya git. Avukatlık bürosuna git, orada yaz.
Vallahi yok, sık sık konuşuyorum telefonla.
Değil mi?
Ne yapayım, adamcağız da bizimle uğraşmaktan her gün kızı da denizde bir orada bir orada bir Anadolu yakasında bir orada şeye e, Burhan Kuzu'yla ilgili dün vardı duruşma. Ben de sanki bir şey demişim gibi bana sordulardı. Yani önemli bir şey de değil. Burhan Kuzu için ne düşünüyor diye. Ben de dedim. Hayır. Bunda sanki ya ne hakaret ne aşağılayıcı bir şey, bu soyadını ben de koyayım. Babasına sorsun. Bana ne bundan yani. Hayır, adamcağıza bir şey de söylemedim yani. Aman o neler ağzına gelen söyleyeyim falan, neyse ertelenmiş duruşma duruşma filan işte başka.
Peki şu ara devam eden davaların var mı?
Var.
Kaç tane?
Benim dava mı? Soralım Celal'e, sayısını bilmiyorum işte yani. Soralım ama abuk subuk yani olacak işte bir tane malum gazeteden var. Kazandık onu. Kazandık. Ama devam ediyor, onlar temize gitmişler. Bir tane daha öyle var. Ee, bizim halkın avukatı bakıyor. Senle benim ve Yılmaz'ın bir davası var. Sen sen Atilla. Ha. Ee, Yılmaz'la benim bir tane vardı. O düştü. Onun ama onun hikayesi muhteşemdi ama değil mi? Muhteşem bir hikayeydi o. Metin sen onu bilmiyorsundur. Ee, bizim ikimize arena programından dolayı. Bu, bu arena da tuhaf bir şey be. Ne zaman konuşsak ağzımıza laf tıkanıyor. Niye böyle anlamıyorum.
Niye olduğunu söyleyeyim sana.
Niye?
Çok seyrediliyor. A K P'liler de seyrediyor.
İyi seyret, oh ne güzel. Hadi ya.
Ondan.
Hı?
Şu anda, şu anda bütün troller iş başında.
Ne yapıyorlar?
Yani sayende ekmek parası alıyorlar. Ne yapacaklar?
Yok yani onun bir fazla kıymet harbiyesi yok ama yani Yılmaz'la bana açtıkları dava valla gü gülüncün ötesindeydi yani. Şimdi e, şey bunu reddetmiş davayı fakat savcı inatla, sen geçen gün anlattın değil mi bunu canlı yayında? Savcı inatla Metin hayır diyor.
Yılmaz Özdil ile Müjdat Gezen bu suçu işlemişlerdir diyor. Bu sabit görüldüğünden diyor, e, Aykut Özcan'ın yeniden yararlanması, e, yargılanmasına karar verilmesini diyor. Ulan birdenbire Yılmaz'la Müjdat Aykut diye bir herif oluyor birdenbire. Meğer kes yapıştırmış o dava. Hakikaten o Aykut'la ilgiliymiş ama oradan nedense ikimizin adı geçerken birdenbire asıl benim avukatım da o zaman şeydi, e, söyle bizim eski baro başkanı e, evet Turgut Kazan demiş ki bu halde Yılmaz'ın avukatı bu durumda demiş o Aykut'un yargılanmasına devam edilmesini, e, müvekkilim Müjdat Gezen'in de beraatini rica ederim diyor.
Turgut Kazan.
Ne desem? Ne desem?
Peki Müjdat, senin yerel, yerel seçimlerle ilgili söyleyeceklerin olabilir mi?
Bu
Yerel seçimler, yani otuz bir Mart'ta,
yerel seçim. Valla bu kutuplaşma meselesinde e, şimdi biraz evvel Metin de e, şeye değindi ya, bu ittifak meselesine filan.
yirmi dokuz Mart pardon.
Ben abi merak ettim bu işi. Kemal Demiray'ın Temel Türkçe Sözlüğü'nün dört yüz doksan altıncı sayfasına baktım, tamam mı? Diyor ki çeşitli siyasal partilerin ya da devlet adamlarının özel bir amaçla aralarında kurdukları işbirliğine ne denir? Yok, koalisyon denir diyor. Bu çok önemli ama onlar koalisyon lafını sevmiyorlar. Çünkü demişlerdi ki koalisyon devri bitti. Ama yaptıkları şey bizatihi koalisyondur. İstedikleri yani e, bunu inkar edeceksen aç Türkçe sözlüğe bak, diyor ki koalisyon işte tam da budur diyor. Ayrıca koalisyonlar faydalı mesela İtalya, Hollanda, e, Belçika yıllarca koalisyon, halen İngiltere yıllardır Avrupa'nın büyük ülkeleri koalisyonla yönetiliyor. Bunda bir sakınca da yok. Yaptıkları iş koalisyondur ama söylenen laftan dönemedikleri için diyorlar ki bu bir koalisyon değil, ittifaktır. İttifak müttefiklerin bir araya gelerek aynı konuda birleşmeleri. O da hemen hemen aynı kapıya çıkıyor ama koalisyonun tam tarifi şu anda yapılmakta olandır. Bence koalisyon lafına geri dönsünler. Bunda ne sakınca var yani? Koalisyon lafından çok kaçıyorlar. Koalisyon işte. Açık açık koalisyon ne var, ne var yani? Evet. Nedir? İşte biz bir kere söyledik, geri dönmeyelim. Ama bu ayrımcılık mesela biraz evvel söylediğin hani bölme, parçalama falan, bak sen Kadıköy'de oturuyorsun, ben Kadıköy'de oturuyorum. Bu seçimler belediye seçimleri. Buradaki herkes şimdi diyecek ki evet doğru. Kardeşim bizim sokaklarda yol bir kazılıyor, Kadıköy halkı cezalı. İki ay yapılmıyor o sokak. Doğru mu değil mi? Yapılmıyor.
Şimdi bizim sokak kazıldı gene, gene yapılmıyor. Kadıköy halkı koskoca ee, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Genel Başkanı bu lafı kurmadan, düşünmeden söylemez. Ha, düşünmeden söylemediği laflar yok mu? Çok. Ama bu bunu söylemez. Çankaya, Kadıköy, Beşiktaş, bu Şişli, bunları bak bunu çok iyi irdelemek lazım.
E, geçen hafta Yılmaz e, anlattı. Neden o ilçeleri seçtiğini söyledi.
Evet, evet,
Çünkü Birleşmiş Milletler e, bir araştırma yapmış.
evet, evet.
E, geliş, insani gelişmişlik endeksinde en başarılı belediyeleri seçmişler.
Bu ilçeler. on bir ilçe değil mi? Yok. Evet, evet.
Hep bu belediyeler en başarılı olarak çıkmış.
Bir tane daha çok somut sebebi var. Bu adı geçen yerlerin hiçbiri dünya yıkılsa bunlara oy vermez de ondan. Bu kadar basit. Evet. Şimdi Cumhurbaşkanı'nın evvel gün bir ödül töreninde konuşmasını dinledim. Gerçekten mutlu olduğum bir konuşmaydı. Sanat özgürdür. Sansür edilemez, denetlenemez. Duydunuz değil mi? Aynen bu. Şimdi Metin de sanatçı, ben de sanatçıyım. Demek ki bizim söylediklerimiz fikir özgürlüğüyle de örtüştüğü gibi sanatla da paralel düşüyor. Bakmayın siz buna mesela, ya sen sanatçısın, politikayla ne işin var kardeşim? Politika adımını adımını sokağa attığın anda başlar. O gün domates kaç para oldu? O gün akaryakıta ne kadar zam geldi? O gün e, soğan fiyatları niye fırladı? Adımını attığın anda politik eylem, aksiyon başlar zaten, anlatabiliyor muyum? İkincisi, ya siz hep de muhalifsiniz. Sanat tabiatı itibariyle kendisi muhaliftir zaten. Şimdi heykel, heykel muhalif bir şeydir. Resim, resim muhalif bir sanattır. Tamam? Tiyatro, edebiyat zaten muhaliftir. Öyle değil mi? Müziğin muhalifi vardır değil mi? Protest müzik, halk ozanları. Kelle vermişler, hepsi muhaliftir. Sanat bizatihi muhalif olduğuna göre e bırakın biz yarın öbür gün başka parti gelince Metin veya ben yahut da direkt kendimi söyleyeyim. Ben hemen onların yanında aynı masaya oturup efendim aman iyi ki geldiniz yıllardır siz. Hayır. Aynen ben gene onların muhalifi olacağım. Çünkü ben bir sanatçıyım. Hiç kimse umutlanmasın yani. Hiç.
Müjdat.